Merhabalar. Herkese ve kimseye merhaba. Bugün sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Ama bugün biraz Eylem Tok vakası üzerinden bu çocuk tapar anneler ve gösteri peygamberi kadınlar hakkında konuşacağım. Kimseyi istiskal etmek, kimseyi üzmek, kızdırmak gibi bir niyetim yok. Ama birileri üzülüp kırılabilir, kızabilir. Onun için de bir şey yapamayacağım. Hemen başlıyorum. Birkaç gün önce Eylem Tok hakkında bir video yapmıştım. Ee, Eylem Tok meselesi kısaca şöyle. Geçen cuma e, gecesi, önce pazar dendi sonra cumaya çekildi. Geçen cuma e, gecesi on altı yaşında bir çocuk, Timur Cihan adlı bir e, çocuk, e, babasına kayıtlı, babasının üstüne bir Porsche ile e, pahalı bir arabayla e, Kemerburgaz civarında işte Eyüp Sultan'a bağlıymış bildiğimiz kadarıyla. E, beş kişiye çarpıyor. Bunlardan biri ölüyor, biri yoğun bakımda. E, diğer üçü sanırım çok daha iyi. E, bir kazaya karışıyor. Ardından annesini arıyor hemen. Annesi geliyor e, ve oğlunu oradan kaçırıyor. İddialara göre ve artık çok yüksek bir e, olasılık olarak anne orada bulabildiği telefonları gasp ediyor, çalıyor bir şekilde. E, olay duyulmasın, bilinmesin o anda, kaçabilecek süre olsun diye. Ve alıyor şeyleri, telefonları, oğlunu da alıyor. İlk uçakla rahat gidebileceği, vizesiz gidebileceği Mısır'a gidiyor. Ve bugün öğrendiğimiz kadarıyla Mısır'dan da Amerika'ya geçiyor. Ama hanımefendi arada annelik içgüdüsünden yaptım diye bir açıklama yapıyor ki ben zaten e, kendi yaptığım videoda bu annelik içgüdüsü üzerine konuşmuştum. İşte beni anlayın, ben bir anneyim, e, anneler böyle şeyler yapar gibi bir bakış açısına sahip. Korkunç, soğukkanlı, e, sosyopat, psikopat bir e, karakterle karşı karşıyayız gibi gözüküyor. Ve ardından da işte Star Televizyonu'na demeç veriyor. Benim oğlum pırıl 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 bir çocuk. İşte bize güvence verin, adil yargılanma hakkı tanıyın, o zaman geliriz gibi bir de oturup pazarlık edebileceğini düşünebilecek kadar artık kendi kibrine, kendi egosuna tapan bir varlıkla, yaratıkla karşı karşıyayız.
Şimdi bu kadın belli ki narsist bir kişilik, e, ağır bir vakaya benziyor. Ancak e, ne yazık ki bu ağır vakanın e, ilk göze çarpan tarafı çocuk tapar olması. Yani bir e, çocuğu doğurmak, onu büyütmek, onun için onunla bağlantı kurmak, onu sevmek bir yerden sonra aşırı bir duruma gelince e, çocuk tapar, bu ifadeyi ben kendim kullanıyorum. Yani başka kullanan var mı bilmiyorum. Çocuk tapar haline geliyorsunuz. Bu sefer kuralsız, koşulsuz, evladınız ne yaparsa arkasında durduğunuz bir hale bürünüyorsunuz. Çocuğunuz uyuşturucu kaçakçısı oluyor, sesinizi çıkarmıyorsunuz. Çocuğunuz bir tecavüzcü oluyor, sesinizi çıkarmıyorsunuz. Ee, çocuğunuz bir tacizci oluyor, sesinizi çıkarmıyorsunuz. Büyük bir hırsız oluyor, sesinizi çıkarmıyorsunuz. Ve hepsine bir kulp takıyorsunuz. Mesela tecavüzcü oluyor çocuğunuz. Bu çocuk tapar annelerin çocukları. Bakıyorsunuz, efendim bu kız da benim oğlumu tahrik etmiş diyor. Bir başka yerde bakıyorsunuz uyuşturucu kaçakçısı çocuğu. E canım benim oğlum yapmasa başkası yapacak. Ya da hayır benim çocuğum uyuşturucu satmıyordur, pudra şekeri satıyordur gibi <laughs> oluyor. Bunun gibi onlarca, yüzlerce, binlerce örnek. Bir kere karşımızda gerçek bir çocuk tapar var. Bence burayı atlamayalım. Ve bu bir vaka ve ne yazık ki benim şahsi kanaatim bu çocuk tapar anneler Türkiye'de çok fazla görünüyor. Bunun nedenlerinden biri şu: bizim memlekette kadınlar e, evlendirilmek için büyütülür. Kocasını sevmek ve evlatlarına kendini adamak için büyütülür, yetiştirilir ve sonra evlendirilir. E, kocalarını böyle Allahçık olarak, küçük Allah'lar olarak görür birçok kadın. E, şeyler de çocuklarını da işte o Allah'ın e, var ettiği peygamberler, veliler mertebesinde görür ve abarttığımı düşünmeyin, böyle milyonlarca kadın olduğundan ben şahsen eminim. Ve sonra döner dolaşır, iş olmadık bir yere gider, çok sıkıntılı bir noktaya gider. Bu kadınlar işte cansiperhane her rezilliği, her rezaleti savunmaya başlarlar. Görüyorum sosyal medyada falan. İşte yerinde ben de olsam ben de aynısını yapardım, ben de oğlumu korurdum, ben de çocuğumu korurdum, anneleri anlayın falan diyenlere e, bir önerim var. Böyle düşünen anneleri toplayalım, bir anket yapalım. Böyle şu annelerin burnuna ve alnına bir mühür basalım. Ve şöyle diyelim, orada da bir yazı yazsın şöyle. E, aşırı içgüdülü anne falan yazalım. İşte e, önlenemez içgüdülü anne falan yazalım. Ve bu konuyu kapatalım. Biz bilelim ki bu anneler çocukları ne namussuzluk yaparsa, ne pislik yaparsa sesini çıkarmayacakmış. Çıkarmıyorlar. Aman ha, ona göre dikkat edin. Bunların evlatlarıyla falan da muhatap olurken ona göre muhatap olun. Çünkü bu kadınlar çirkefleşebilirler. Aynen bu Eylem Tok vakasında olduğu gibi.
Yıllardır dostlarıma anlattığım bir hikaye var. İlk bu olay benim ciddi ciddi e, uyandığım mevzuyu söyleyeceğim size. Bu annelerin çocuklarına tapma mevzusunu, e, kocalarına tapan e, kadınları çok bariz görüyorduk ama bu çocuklara tapma meselesi sanki biz çocukları sevmekle çocuklarına tapmak arasındaki o ayrımı anlayamıyoruz. İlk anladığım yeri söyleyeceğim size. Yıllar önce bir haber, işte e, Doğu Anadolu'dan, Malatya'dan sanırım bir çocuk, genç vatandaş İstanbul'a ta- çalışmaya geliyor. Bir köylü e, bir ailenin çocuğu. Bu çocuk işte bir gazinoda falan bir yerde de iş buluyor. Sonra aradan iki üç yıl geçiyor. Bu çocuğun milyon dolarları oluyor. İşte altında en lüks araçlar, İstanbul'un en güzel yerlerinde oturuyor, etrafında korumalar var, bilmem ne. Ve birden işte kendi zenginleşince e, ister istemez anne baba da zenginleşiyor. Ve e, aradan zaman geçiyor. Bir gün bu çocuğu öldürüyorlar. Yani yirmi ikisinde zengin oluyor, yirmi beşinde öldürüyorlar. Ben annesinin bir demecini görmüştüm. Annesi böyle kendi halinde, başı bağlı, e, U F O görmüş masum köylü bir kadın gibi gözüküyor ama şeyi düzeltmiş yani, e, şekli, eşkali düzeltmiş yani. Ve sanırım lüks bir evde oturuyor. Çünkü oğlunun kazandığı paraların bir bölümü kendisine gelmiş. Ve anne e, çocuğunun ne kadar iyi bir insan olduğunu, ne kadar masum olduğunu, ne kadar cici olduğunu falan anlatıyor. Çocuk ne iş yapmış biliyor musunuz? Çocuk uyuşturucu kaçakçılığına girmiş. Çocuk bir uyuşturucu mafyasına çalışmış. Ancak fazla palazlanmış, fazla kendine güvenmiş ve bu çocuk e, bir gün bunun kafasına sıkmışlar. Yani mafyada çok görülen bir olay. Haddini hududunu aşınca rakip firmalar veya kendi firması, artık uyuşturucu firması kendisini ortadan kaldırmış. Ama annenin o masumiyet algısı, işte benim çocuğumun hiçbir suçu yok algısı, işte bir çocuk taparlık örneği. Yani e, sanırım bazı anneler mevzu çocuklar olduğunda e, utanma, çekinme, sıkılma duygularını falan kaybediyorlar. Kendileri saçlarının bir teli görününce e, cehenneme gideceğini düşünen birçok e, dindar kadın veyahut e, iş yerinde herhangi biriyle tartıştığında haksız bir tartışmanın içine giren, çalışan bir anne, çalışan bir kadın birden çocuğu mesele olunca çocuğunun yaptığı en küçük e, şeyden en büyük meseleye kadar onu savunmak zorundaymış gibi. Her zaman da her yerde onu savunması gerekiyormuş gibi davranıyor. İşte diyorlar ki e, ceza kanununda yeri varmış. E, Anneler ve babaların çocuklarına yaptığı yardımlardan dolayı ceza almıyorlarmış. Bence bu yasa tamamen yanlış. Bunun değişmesi gerekiyor. Yani e, bu Özgecan'ı öldüren, tecavüz edip öldürmeye kalkan vatandaşa da babası yardım etmişti. Büyük ihtimalle annesi de yardım etmeye çalışmıştır. Yani bu birinci derece akrabalar meselesi çok ciddi bir mesele. Ve ben onların da bal gibi ceza alması kana-, e, kanaatini taşıyorum. Ama bu çocuk tapar anneler, işte devamlı çocuğunun işte tuvalet alışkanlığından bahseden, yani ilk kez tanıştığı bir kadına ben yarım saat boyunca çocuğunun nasıl e, kakasını lazımlığa yaptığını, nasıl işte tuvalete e, kakasını yapmayı öğrettiğini anlatan kadınlar gördüm. Bunlar çocuk tapar işte. Bu kadınlar da inanın o eylem tok denilen yaratık gibi davranabilirler. Yeter ki imkanlarını bulsunlar, yeter ki imkanı bulsunlar. Onlar da o karanlıkta milletin telefonlarını alır. İlk uçakla kaçabilirlerse Mısır'a kaçarlar. Oradan da Amerika'ya gidebilirler. Bu bir hastalık Türkiye'de. Çünkü sanırım bu anneler çocuklarını kendi malları zannediyorlar. Kendilerinden kopmuş bir varlık gibi değil de halen daha kendilerine zincirlerle bağlı bir varlık zannediyorlar ki toplum da zaten onlara bunu öğütlüyor. Yani çocuk tapar anne olmak aslında biraz içten içe toplumun da bir önerisi. Yani e, şeyi öneriyor toplum bunlara. Aman efendim e, çocuğuna iyi bak, sen çocuğun için yaşa, kendini çocuğuna ada. Yani bir anne rezil bir evliliğe, e, rezil bir adamla yaptığı evliliğe e, sadece çocuklarım için buna katlanıyorum diyerek aslında ucundan kulağından çocuk tapar olmaya başlıyor. Bir kere bu eylem tok ve eylem tokgiller ve eylem tok gibiler, bu çocuk taparlar her yerde bir şekilde mevcut. İşte böyle çocuğunun binlerce resmini çeken mi ararsın? Çocuğunun burnu akınca e, geceleri uyuyamayan anne mi ararsın? E, sanırım e, ifrat ve tefrit diyorlar ya, aşırıya kaçmak diye bir durum var. Yani çocuğunuz için ilgilenmiyorsanız bu çok büyük problemdir. Ama devamlı çocuğunuzla ilgileniyorsanız bu da sanırım bir problem. Ve ve bu kadınlar, bu çocuk tapar anneler bunu kesinlikle anlayamıyorlar. Sonra bakıyorsunuz bunların bazıları psikolog falan oluyor. Bazıları böyle rehberlik psikolojik danışman oluyor. Bazıları bilmem ne danışman oluyor. Bazıları sosyal hizmet uzmanı falan oluyor. Attığımı mangalda kül bırakmıyorlar işte. Çocuğunuza işte şımartmayın, çocuğunuza şunu yapmayın, çocuğumuza yapmayın. Sonra bir bakıyorsun <laughs> o kadının kendi çocuğu da aynı durumda. Yani e, biraz da e, gösteri peygamberine dönüşmüş kadınlarımız var. Bu gösteri peygamberi sözü e, şeydir, bir e, kitabın, Survivor e, isimli bir romanın, Chuck Palahniuk'un yazdığı çok iyi bir romanın e, Türkçe'ye çevrilmiş halidir. Çok güzel bir çeviri ismidir. Gösteri Peygamberi.
Orada bir adam var. Sahte dolandırıcı, işte kendini rahip diye, papaz diye tanıtıyor. İşte böyle peygamberimsi triplere falan giriyor ve vatandaşı kazıklıyor devamlı. Yani olduğu şeyle göründüğü şey arasında inanılmaz bir fark var. yüzde yüz seksen derecelik fark var. Ve bizim memlekette de bu gösteri peygamberi olan kadınlar o kadar çok ki. E, dedim ya, atlar mangala kül bırakır. Empatiden bahsediyor, sempatiden bahsediyor. Aman efendim çocuklar, bütün çocuklar bizim çocuklarımız. İşte dünyaya merhamet istiyoruz, adalet istiyoruz falan diyorlar. Bir bakıyorsunuz mesela bu Eylem Tok denilen yaratık, işte orada ölenler de bizim ailemiz, orada kalanlar da biziz falan filan diyor. Ya bu kadar rezil, pespaye bir dünya görüşü, bakış açısı olmaz. Yani ben de sizdenimcilik bu. Ve gösteri peygamberi numaraları çekiyor. Ve ne yazık ki toplum sanırım daha çok kadınlardan, bu bir toplum eleştirisi bir anlamda, hem çocuk tapar anne olmayı istiyor, hem de gösteri peygamberi kadın olmasını istiyor. Yani en namuslu sen olacaksın, en efendi sen olacaksın, en aklı başında sen olacaksın, kocana kendini adayacaksın, evliliğin için her şeyi yapacaksın. Yani yapamıyorsan bile yapmış gibi görüneceksin. Kocanı sevmiyorsan bile sevmiş gözükeceksin. Evladının bir sorunu olabilir, buna bozuluyor da olabilirsin ama sesini çıkarmayacaksın. Beş para etmez kayınpederine, kayınvalidene e, cici gelinlik yapacaksın ve sen böylece toplum tarafından onaylanacaksın. Ne, Nietzsche der ki kadınlar düz yaratıklardır çünkü erkekler onları eze eze düzeltti. Yani onları dümdüz etti. Toplum sanırım kadınları e, çocuk tapar anne olmakla veya gösteri peygamberi kadınlar olmakla e, bir şekilde bir yere konumlandırmaya çalışıyor. Ve çok az şahsiyetli kadın, çok az samimi, burada direten kadın e, ne feminizmin o kendine has e, soğuk yüzü, ne de o gelenekselciliğin işte o erkek egemenliği devamlı ululayan, yücelten tavrı, bunlardan sıyrılıp şahsiyetini ortaya koyabiliyor. İşte o kurt bakışlı kadınlar e, denilen ifadeler vardır mesela. Psikolojide bunu kullananlar vardır. İşte e, bir şahsiyeti vardır, insanlarla iyi geçinmeye çalışır, uzlaşır ama şahsiyetinden ödün vermez. Ama bu toplum e, anneye e, çocuğu için, çocuğunun her türlü rezil rüsva hareketi için bile, her türlü namussuzluğu için bile ona destek çıkması gerektiğini söyleyen bir toplum. Ve tekrar diyoruz, ondan bir gösteri peygamber olmasını ister. Evet, e, kan kusuyor olabilirsin ama sorduklarında kızılcık şerbeti diyeceksin der toplum. Ve sanırım çoğu kadın aynen Nietzsche'nin dediği gibi bu ezildikçe dümdüz olmayı bir anlamda bir ahlaka dönüştürüyor. İşte zamanın birinde şey yapmıştım, e, Huzur romanından bahsetmiştim Ahmet Hamdi Tanpınar'ın. Oradaki işte o Nuran karakterinin aslında çok da sevilecek, çok da e, matah bir karakter olmadığını söylemiştim. Zayıf karakterli bir kadın olduğunu söylemiştim. Ve onu anlatırken de demiştim ki e, sonunda e, anladığım kadarıyla e, özellikle bu toplumda e, kadınlar için ikiyüzlü olmak bir yaşamda kalma şekli. Yani ikiyüzlülükle hayatta kalmaya çalışıyor kadın. Yani kadına verilen rol veya kadının seçebileceği en iyi ihtimal bu. Yani sevmediği adamla e, aynı yatakta yatar ama seviyormuş gibi davranır. Sevmediği akrabaları vardır, hiç haz etmediği ama onlarla can ciğer kuzu sarmasıymış gibi yapar. Arkadaşlarını bile belki sevmiyordur ve iş arkadaşlarından bile hoşlanmıyordur. Ama bir şekilde o e, alttan almacı olmalıdır. Gösteri peygamberi olmalıdır. Çünkü toplum bir şekilde işlemelidir ve kadın susmalıdır, konuşmamalıdır. Ama işte çocuk tapar anne bazen e, boydan boya yırtılıyor ve bir bakıyorsunuz o çocuk tapar anne bir anda çocuğu için her şeyi göze alabilen bir kişiliğe dönüşüyor. Hatta toplumu bile karşısına alıyor. Aslında toplumu karşısına almıyor. Toplum ondan zaten içten içe bilinçaltında ne olursa olsun çocuk korunacak şeyini istiyor. Bakış açısını istiyor. E bakıyoruz işte eylem tok denilen yaratığa, yani kadının haline tavrına bakın. Hala daha pırıl pırıl benim çocuğum diye böyle yukarıdan yukarıdan konuşuyor. İşte sınıf çatışmaları bilmem neler anlatılıyor. Ya ben bir video yaptım altına sen zenginleri kıskandığın için bunu söylüyorsun diyenler çıktı. Ya bu bizim kaderimiz artık yani ben e, Sevgi Soysal iyi bir yazar değil dedim, bana kadın düşmanı diyor. Veya şu filozofun düşünceleri zayıf diyorum, sen o filozofu kıskanıyorsun diyor. İşte e, öğretmenlerin yüzde sekseni sadece işine bakar, bencil yaratıklardır, bencil kişilerdir diyorum. İşte e, sen kimsin, nasıl böyle konuşursun, senin ne haddine falan diyor. Ben bunlara alıştım ama ben e, biraz da gösteri peygamberi e, olmak istemediğim için e, buradayım. Ben e, insanların istediği şeyi söylemek zorunda hissetmiyorum kendimi. Şunu da yapmıyorum. Sizin düşüncenizin tam tersini söyleyeyim de. Bu da aslında toplumun yönlendirdiği bir kişi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu Eylem Tok ve Eylem Tok gibi işte bu çocuk tapar anneler, gösteri peygamberi kadınlar, bunun versiyonu olan, bunun gibi gösteri peygamberi olan erkekler de var. Örnek vereyim, Emrah Serbes. Emrah Serbes dediğiniz kişi çok iyi eli kalem tutan iyi bir yazardır. Bence çok iyi birkaç romana da e, imza attı. Deli Duman, Behzat Ç. romanlarını işte Her Temas İz Bırakır gibi çok da güzel hikayeler falan yazdı. Üst kattaki terörist hikayesini ben çok severim mesela. Ama bu adam ne yaptı? İçkiliyken belki haplıyken araba kullandı. Birilerini öldürdü. En az benim bildiğim kadar iki veya üç kişiyi öldürdü.
Ve üç yıl hapis yattı ve geri çekti. Ama bu adam ne diyordu biliyor musunuz devamlı böyle? Televizyonlara çıkardı, mangalda kül bırakmazdı. Bu gösteri peygamberi kadınlar ve çocuk tapar anneler gibi. Attığı mangalda kül bırakmıyordu bu Emrah Serbes. Diyordu ki işte ben e, işte halktan biriyim, ben garibanım, ben şöyleyim, ben böyleyim. Ama lüks araçlar alırken eli titremiyordu. O arabalarla bir yerlere çarpıyordu. İnsanları öldürüyordu. Sonra e, olayı başkalarının üstüne yıkıyordu. Sonra birden böyle vicdan yapıp tamam ben yaptım e, falan diyordu. Bir bakıyorsunuz bu e, gösteri peygamberi olma hikayesi Türkiye'de sanırım tutuyor. İnsanlar sizden şunu istiyor işte e, gösteri peygamberlerinden. Çok zengin olsun ama böyle e, kısıtlı bütçesi, dar bütçeli insanların dertleriyle dertlensin. Mesela helikopterle bir yerden bir yere gidebilecek kadar imkanı olsun ama metroya binsin ya da metroya binmiş gibi gözüksün. Böyle şey on yılda bir metroya binsin, bunu videosunu çeksin, fotoğrafını çeksin ve işte ben de sizden biriyim imajı yaratsın. Vardı ya bu işte kasap Nusret var işte evsizlerle falan muhabbet ediyor, böyle videolar falan çekiyor. Evan efendim. Öbür taraftan bir bakıyorsunuz Tony Blair çocuğunu hastaneye götürmek için işte metrodan kart basmadan geçmeye çalışıyor. Yani İngiltere Başbakanı'nın metroyla çocuğunu hastaneye götürmesi başlı başına bir güvenlik problemi ama bunu vatandaşa yutturmak için kullanıyorlar. Niye? Çünkü gösteri peygamberi. Ama kadınlarımız erkeklerimizden daha çok gösteri peygamberi. Çünkü toplum bunu ululuyor. Çünkü toplum bunu alkışlıyor. Aferin. Aynen böyle ol. Nietzsche'nin sözünü tekrar edelim. Kadınlar dümdüz yaratıklar. Çünkü erkekler onları eze eze dümdüz hale getirdi. Buna benzer bir ifade. Ha bu arada Nietzsche kadın düşmanıdır, ayrı mesele. Hemen hemen kadın düşmanıdır. Schopenhauer e, kadın dediğin çocukla insan arasında, çocukla erkek arasında bir e, yaşam formudur falan diyor yani. Böyle düşünen e, tuhaf filozoflarımız var ama e, kadın izleyicilerimize söyleyeyim. Mesela Spinoza bin altı yüz ellilerin dünyasında bile çok medeni e, meselelerden bahsetmiştir. Ama o da sanırım benim gibi yapardı. Böyle kadınları pohpohlamak, kadınları önemsemek değildir. Biz erkeklerin de kadınların da toplumdaki tüm bireylerin hatalarını çok net ifadelerle onları istiskal etmeden söyleyebilmeliyiz. Yoksa bu e, orman cumhuriyeti artık böyle vahşi Türkiye Daha da vahşileşir, daha da çürür ve biz de bu Eylem Tok ve onun gibi yaratıkların o terbiyesizliklerini, işte ben de anneyim anneyim ya falan denilen o içgüdüsel e, hamlelerin, o çocuk taparlığın artık çılgınlık boyutunda yaşandığı, işte ego manyaklıkla çocuk taparlığın birleşmesi, o gösteri peygamberi olma arzusunun birleştiği korkunç bir yere gideriz. İşte bazen düşünüyorum, sanırım hikaye Goya'nın e, Cadıların Şabatı adlı e, tablosunda olduğu gibi. Yani şeytan var ve o şeytana tapınan cadılar, büyücüler ve etrafını dolduran kişiler var. Bunun gibi. Yani e, sanırım e, bunu sorgulamamız lazım. Böyle her şeyimizi ışığın altına çekip incelememiz lazım. Ama sanırım çürümüş toplumlarda herkes biraz kendini iyi hissetmek için pohpohlanmak, pışpışlanmak istiyor. Ama ben şahsi durumumu söyleyeyim. Ben öyle bir şey yapmayacağım. İnsanları övebilirim. İnsanlardan stajla bahsedebilirim. Ama pohpohlamak, pışpışlamak yok. Hani demişler ya, bir insanı yok etmek istiyorsan yüzüne karşı onu öv, onu pohpohla, pışpışla demişler. Ee, bunu yapmaya lüzum yok. Ee, kadın izleyicilere söylüyorum. sekiz Mart'ta bunu konuşmak istemezdim. Ama bu çocuk tapar anneler ciddi bir sosyal problem ve bu gösteri peygamberi kadınlar çok ciddi problem. Elbette bunların erkek versiyonları da elimizde bol miktarda var. Teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. En yakın zamanda görüşelim. Selamlar ve saygılar diliyorum.